Ben bir de bilmiyorum böyle bir şey yapıldı mı da boksçuyla bir kickboksçu karşılaştım. Böyle bir şey meçlendi mi ne bileyim en azından şov manasında. Ama kickboksçu çok daha atik geliyor bana. Hani o tarz, kaçış, yani vücut yapısı vesaire. Boks sanki biraz daha ağır gibi geliyor ama bu benim amatör bir bakışım mı acaba? Ne diyorsun?
Bu söylediğin şey zaten dünyada çok fazla denendi. K bir dönemleri K bir olarak Japonya menşeli bir organizasyon şirketi. Tekvandocuyla kickboksçuyu, Muay Thai'cıyla boksörü. İyi adamları birbiriyle dövüştürdü. Boksörler genelde kaybetti. Genelde hep kaybetti. Çünkü şöyle bir şey var. Boksör yumruklarını atana kadar çok uzun mesafelerden bacaklarını, özellikle bacaklara boksörler tekme yemediği için vücutları da o konuda çok kırılgan. Tekme yiyince otomatikman alandan düştü. Ama tabii ki bu şu değil. Bir boksör bir kickboksçudan daha kötü değil. Branş farklı. Ya biri futbol oynuyor, biri futsal, futsal oynuyor. Biri salonda futsal, futbol oynuyor, diğeri sahada futbol oynuyor. Alanları çok başka. Aynı şeyi yapıyorlar, aynı topa vuruyorlar. Ama birbirleriyle farklı, bambaşka bir branş sergiliyorlar. Öyle düşünüyorum.
Merak ettiğim sorulardan bir tanesi de şu. Kendi izlenimine göre GoPro takılmadığı için biz göremiyoruz hani birinci şahıs bakış açısıyla. Alana girdin, sana özel alanda işte hazırlandın, çıkacaksın, seyircilerin seslerini duyuyorsun diye hayal ediyorum ben. Ve çıktın o alana, şovunu yapıyorsun, ringe geldin. Oraya kadar ki bir nasıl anlatırsın bize? Yani o atmosferi, heyecanını, o işte hakemin başlatana kadar ki ana kadar.
Baştan anlatayım. Soyunma odasına geldin. Dövüşeceğin günü biliyorsun. İnanılmaz bir heyecan var. Stada girdin. İçeride bir atmosferi ufak da olsa herkes önce geldiği için boş koltuklar, seyirciler, stadyum. Çünkü ben otuz kırk bin kişinin önünde dövüştüm. Düşünün o kadar büyük stadyumlarda. Soyunma odası senin için hazırlanmış oluyor. Ben genelde e, yurt dışında dövüştüğüm için soyunma odasına gidip yalnız kalmayı, sadece antrenörümle beraber maça odaklanmayı seçerim. E, kimisinin metodu farklıdır, kimisi arkadaşları yanında olsun ister, kimisi muhabbet eder, kimisi daha rahattır, kimisi daha streslidir. Ben genelde yalnız kalmayı, çünkü deplasmana genelde hep dövüştüğüm için yalnız kalmak beni daha çok motive ediyor. Rakibimin seyircisinin daha fazla olması beni daha çok motive ediyor. Yuhlanmak beni daha çok motive ediyor. E, çünkü rakibi dövdüğüm zaman sanki o otuz bin kişi dövmüş gibi <laughs> oluyorum. E, soyunma odasına hazırlanırsın, eldivenleri giyersin, artık orada bağır, çağır, ahu, artık bütün stresini boşaltırsın. Çünkü ringe gideceksin, artık stres tam top seviyededir. Seni arka plana alırlar sahnenin arkasına. Bir gürültü, vur vur, Vedat, o bu falan, inanılmaz bir atmosfer. Bildiğin modern zaman gladyatörüsün o an. Elinde eldivenlerin, kılıçların yani. Ringe doğru ismin anons edilmesini bekliyorsun. İsmin anons edilir. Senin seçtiğin bir parça çalınmaya başlar. Sahne senindir. Sahneye doğru yürürsün. Kalbin inanılmaz da artar. Ya diyorum ya, modern zaman gladyatörsün. İnsanlar seni alkışlar ya da yuhlar artık neyse. O catwalk deriz. Catwalk'ta yürürsün. Ringe girersin. En nefret ettiğim kısımlar bunlar. Çünkü çok inanılmaz top seviyede bir heyecan var. Sonra tabii oraya kalabalık gidersin. Antrenörüm var, işte menajerim var, o var, bu var. Herkes seni desteklemek için gelmiştir. İsmin okunur. Çok güzel anonslar. Vedat şu şampiyonu, bu şampiyon. Rakibe gelir, o şampiyon, bu şampiyon. Herkes gazlanır. Top nokta. Hakem fight der. Arkana bir dönersin, kimse yok.
Herkes sadece sana vur diyor. Bakın dünyanın en yalnız sporu. Ama dünyanın en erkeksi sporu da. Ya bayan arkadaşlar alınmasın ama gerçekten erkeksilik seviyesi çok top noktada. Ya otuz bin kişi önünde adam dövdüm. Kimse bana kardeşim sen ne yapıyorsun demedi. Herkes beni alkışladı. Ya o, o anda böyle bir gladyatörün yaşayacağı duyguyu net yaşıyorsun. Ya için içinde ülkeni temsil ediyorsun. Bu inanılmaz bir motivasyon. İnanılmaz derece. Bazı maçlarında kemer koruma marşı, İstiklal Marşı okunuyor. Ee, orada böyle o seksen milyonun kalbinde hissediyorsun. Yani tek yalnız değilim diyor diyebiliyorsun. Ya gurur kısmı ayrı güzel. Erkeksi olarak insanların seni gözünün içine bakması, sahne ışıklarının, spotların altında senin olman. Hele bir de rakibini dövebiliyorsan orada o gösteriyi senin yapabilmen mükemmel bir şey. Ama dediğim gibi modern zaman gladyatörsündür. İnsanlar orada oturur, yemeğini yer ve sen de dövüşürsün.
Peki yendiğindeki hissiyatın nasıl veya yenildiğindeki hissiyatın nasıl?
Yenildiğimdeki hissiyatım her zaman olduğu gibi çok hoş değil. Çünkü uzun bir süre kamp, uzun süre ailenden ayrılık, uzun süre yemeğinde, diyetinde her şeyden uzaksın. Hayatta yaşamak adına her şeyden uzaksın. Antrenman uyu, antrenman uyu, antrenman uyu. Bütün kamp dönemi böyle geçiyor. Bir kere bunların hepsi bir heba oluyor. Maçın sonucu nakatla da bitebilir, nakatla da yenilebilirsin, puanla da yenilebilirsin. Benim hiç fark etmiyor. Sonuçta yenilmiş oluyorsun. Bahanen yok. Teksin, yalnızsın. Yalnız spor derken bunu kastediyordum. Geri döndüğünde herkes sana sırt çevirebiliyor. Çünkü bir anda seni destekleyenler sana kötü mesajlar atabiliyor. Adam bana böyle mesaj atmış maçtan sonra kaybetmiş. <laughs> Bak sabah şöyle koşacaktın, yok öğlen böyle yapacaktın. Şunu şöyle bir tıklıyorum kasap, bir tıklıyorum bakkal. Abi kurban olayım diyor. Hani anlatabiliyor muyum? Hani insanlar akıl vermeye gelince süper. Ama ringde kazanınca ya o gün görevini başarıyla tamamlamış bir asker edasıyla evine geri dönüyorsun. Yani çok mutlusun. En azından insanların tebrikleri. Bir de şunu anlamıyorum. Ya bu nacizane, geçen hatta arkadaşlarımla konuşurken de söyledim. Maç kazanıyorum, bin tane mesaj geliyor. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Sonra bir süre sonra şeye bağlıyorum. Ya ben niye teşekkür ediyorum diyorum. Çünkü ben de öldüm. Herkese teşekkür ederim, teşekkür ederim. Kopyala yapıştır, kopyala yapıştır, kopyala yapıştır. Ya bunu tabii takılıyorum. Bu durumdan çok mutluyum. Çünkü zaferi herkes sever. Çünkü insanlar seni alkışlar ama bir de arka planda rakibimi de düşünüyorum. Yani bir süre sonra onun yaşadıklarını yarın ben de yaşayabilirim. İşin psikolojik kısmı çok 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 derin. Çünkü o odana gittiğin zaman, yalnız kaldığın zaman bir anda o bütün hazırlık dönemi, bütün sana sırt çevrilmesi, tekrar yeni baştan başlaman gerek dedim ya, hayat gibi. Düştün, diptesin. Tekrar ayağa kalkman gerekecek, tekrar hazırlanman, tekrar herkese her şeyi ispat etmen, tekrar ringde olman, tekrar kazanman gerekecek. O yüzden dünyanın en yalnız sporu, en zor sporu. Bunu şu anda izleyen bütün boksör ve dövüşçü arkadaşlarım beni çok çok iyi anlayacak. Hepsinin binlerce problemi. Hepsinin ortak ama problemleri. Çünkü o yalnızlık dibine kadar hissettiriyor. Zafer de bir o kadar kalabalık. Hayatta öyle değil mi? <laughs> Zaferlerimiz her zaman kalabalık. <laughs> Yalnız kalınca da problemlerle boğuşurken de her zaman yalnızız.